Herkese merhaba. İşte yepyeni bir set. Bebek bakım seti bu. Ee, çok şahane bir set olduğunu düşünüyorum. Bu bebeklerimize bakan doktorumuz ve iki tatlı bebişimiz var. Şimdi hemen bu kutuyu açalım bakalım. Kutumuzun arka tarafında görüyoruz. Bakın doktorumuz bebeklerimizle ilgileniyor. İşte bu onun e, masası. Muayene ediyor bebekleri, kilosunu ölçüyor. Biz de aynı bunları e, yapabiliriz. Oyunlarımızı bu şekilde oynayabiliriz. Hemen kutuyu açıyorum. Evet arkadaşlar, işte sevgili doktorumuz. Merhaba hanımefendi. Sizinle tanıştığıma memnun oldum. Aa, merhaba, ben de memnun oldum. Of, bugün işim başımdan aşkın. Aa, yeni doğan iki bebek var. Onlarla ilgileneceğim. Öyle mi? Çok tatlılar. Bebeklerle tanışabilir miyiz? Aa, tabii tabii, buyurun. Ay bu ne kadar şirin bir şey. Şuna bakın, çok tatlı. Ah gel seni kucağıma alayım. Ay çok şirinsin sen. Oh, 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 bak bak çok minnoş. Burası açılıyor muymuş? Aa bu açılıyor. Bu bir kundak. Kundağını şöyle bağlayalım yine de üşümesin bebiş. Ay çok şirinmiş. Şimdi onu buraya koyalım. Evet, burada tartısına bakıyoruz. Bebeklerin kilosuna bakıyoruz. Çünkü bebekken e, onların hangi kiloda oldukları falan çok mühim bir şeydir. Büyümesini gösterir. Gelişiminin doğru olduğunu, her şeyin yolunda olduğunu gösteriyor kilosu. O yüzden muhakkak kilosu ölçülür. Bakın bakın burada bir minnoş daha var. O da beyaz bir kundak içinde. Çok şirin. Merhaba. Bakın parmak bebek gibi. Ay çok şirin iki bebeğimiz oldu. Bu arada onun da bir küveti var. Herhalde kilosu ölçüldükten sonra bu küvette güzelce ilk banyolarını yapıyor olacaklar. Ay şöyle bebeklerimizi yerine koyalım. Bakalım buradan ne gibi eşyalar çıkacak. Hemen onları size göstereyim. Evet, herhalde bunun da böyle gerekli malzemeler var. Belki pamuk vardır. Ee, şöyle koyalım. Daha sonra onları raflara alacağım ama size iyi gösterebilmek için üst kata koyacağım. Bunda da yine belki bebeklere sürülecek bir krem olabilir pişikleri için. Ee, tamamıyla sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. İsteğe göre hatta isimlerini değiştirebiliriz bile. Bir minik biberonumuz var. Pembiş bir biberon. Şöyle koyalım. İşte bununla kulaklarına bakacağız. Böyle bakın şuradan göstereyim. Hmm, evet evet her şey yolunda. Şöyle koyalım. Ay yapacak bir şey yok yani, aşı olmak zorundayız. Bazen hastalandığımızda iğne de olmak zorundayız. Aslında e, böyle kendimizi Kasmazsak çok iyi gidecektir. Her şey yolunda gidecektir. İğneden korkmaya gerek yok. Sadece e, adı biraz insana e, ürkütücü geliyor ama çok acıyacağını düşünmüyorum. Düştüğünüzde daha çok canınız acıyor. Evet, yine bir kutumuz var. İstediğiniz herhangi bir eşya ismi olabilir. Onun ismi de. Yani içinde ne olabilir? Atıyorum gazlı bez olabilir mesela. Bunda ne olabilir? Bunda güzel, e, böyle tadı güzel bir şurup ya da bir vitamin olabilir. Bunda ise bu bir ateş ölçer. Evet, kulaktan hem de. Bakın şöyle kulaktan bebeğin ateşine bakabiliriz. Bunda yine ihtiyacımız olan malzemeler var. Yani bebeklerle ilgili hastanelerde ne gibi eşyalar var çok şu an kestiremiyorum ama yine işte bebeğin pudrası olabilir, bir kremi olabilir, belki bebeğe masaj yapmak için bir yağ olabilir. Evet, burada da bir tabletimiz var. Bunu doktorumuz kullanıyor. Ee, bu doktorun aslında özel eşyası. Buraya bebekle ilgili bilgileri giriyor olabilir. Ee, işte maillerine bakıyor olabilir. Her şey e, yolunda ilerliyor mu? Buraya onları girer e, gibi. Bu e, sevgili doktorun özel eşyası bir tablet. Ama bunu da hastanede kullanıyor tabii ki. Onu da şöyle koyalım. Evet, setimiz oldukça e, bol malzemeli. Bize çok iş çıkacak bu setten. Bayıldım, bayıldım. Hadi şimdi doktorumuzu çağıralım da bebeklere şöyle biraz baksın. Aa, sevgili doktorum, bizim işimiz bitti. E, tanıtımlarımızı yaptık. Bebeklerle sizi baş başa bırakıyoruz. Aa, öyle mi? Çok teşekkür ederim. Oo, demek siz dünyaya yeni geldiniz. Oh, çok şeker, ne kadar güzel iki bebek. Oh, oh, oh. Oy, tatlım benim, tatlım benim. Evet, şimdi senin kilona bakacağım. Hmm, evet. Ah, harika. Tam da olması gerektiği kiloda. Şimdi de e, aşını yapmak zorundayım ama lütfen ağlama. Evet tatlım, hiç acımayacak, hiç acımayacak. Hop, bak bitti. Evet, şimdi de bu bebeğimizde sıra. Hadi bakalım. Hop, bitti. Evet evet, tamamdır. Hadi ağlamayacağız. La la la, ağlamıyoruz. Ah, bebeklere iğne yapmayı hiç istemiyorum ama yani minnacık bir acı. Çok minicik, sanki sinek ısırığı gibi bir acı oluyor. Aslında hiç korkmaya gerek yok. Şimdi de vücut ısılarına bakalım. Evet, vücut ısımız tam olması gerektiği gibi. Şimdi şöyle bir kulakları inceleyelim. Hmm, süper. Evet, bu bebişimize de bakalım. Evet, her şey harika. Evet, şimdi de beslenme zamanı.
Aferin sana. Harika bir bebeksin sen. Oo, benim tatlı bebeğim. Oh, çok minnoş, çok şeker, çok şekersin. Evet, şimdi seni birazdan anneciğine götüreceğim. Annen seni görünce çok sevinecek. Tabii ki sen de öyle. Evet, sana bakalım. Oo, demek sen parmağını emmeye başladın. Şimdi biraz sonra annenizi göreceksiniz. Haydi bakalım, anneye gitme zamanı.
Evet, işte gördüğünüz gibi Barbie ve ailesi artık yepyeni bir kanalda. Yüzüncü bölümü, hatta yeni yeni güzel bölümleri, özel bölümleri, eski bölümleri bile o kanaldan takip edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.
Barbie ve ailesi.